Demek iş arkadaşıyız.
Değil miyiz? Yalan mı söyledim?
Yalan değil. Aynı iş yerinde çalıştığımız için iş arkadaşıyız. Ama sevgili değil miyiz? Kız onu sormuştu. Neden orada söylemek istemedin? Yoksa Kemal duymasın diye mi?
Sevgili miyiz biz?
Değil miyiz?
Sen bu masum tavırlarınla Sinan'ı etkileyebileceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü Sinan gerçek bir kadın nasıl olur çok iyi biliyor. Senin yarattığın kaostan uzaklaşıp biraz özlem giderdik. Eski günlerdeki gibi.
Yalan söylüyorsunuz.
Aa, inanmıyor musun bana? O zaman Sinan'a sor. Dün gece benimle miydi, değil miydi?
Sevgilisi olan kişiler başkalarıyla birlikte olmazlar Sinan.
Bu ne demek şimdi?
Ya Sinan, şimdi bu konuyu konuşmayalım olur mu? Zaten İdil kayıp olduğu için aklımı kaçırmak üzereyim. Bir de bununla uğraşamayacağım.
Yok yok. Sende bir sıkıntı var. Yani sabahtan beri bir tuhafsın zaten. Ya ne oldu? Birisi bir şey mi söyledi? Yoksa Pelin mi bir şey söyledi? Ya Dünya bak. Pelin bana senin hakkında birçok şey söylüyor. Ama ben hiçbirine inanmıyorum. Ya bir kez ona inandım, seni kırdım. Ama bir daha asla inanmadım. Ama görüyorum ki sen hatanın üstüne üstüne gidiyorsun.
Ya sağa çekineceğim.
Hayır inmeyeceksin.
Sağa çek.
Hayır.
Ya Sinan sağa çek. İnmek istiyorum.
Hayır inmeyeceksin.
Hadi.
İnmeyeceksin, konuşacağız.
Ya Sinan ne yapıyorsun?
Dünya beni dinleyeceksin.
İnmek istiyorum diyorum. Çok hızlı gidiyorsun.